Hocam, The Economist'in geçtiğimiz günlerde bir kapağı yayınlandı. Amerikan bayrağının şemsiye yapılmış formu ve yırtık böyle, hani sanki savaştan çıkmış gibi deriz ya. Bu kapağı nasıl yorumlarsınız?
Efendim başta dua niyetine olsun, bekleriz, iyi olur inşallah diyerek başlamış olayım. Ama bir hakikat var elbette, ne yaparsak yapalım. Amerika Birleşik Devletleri istediği kadar bir sistem kurgulasın. Yine tarih bilenler şunu görmek zorundadır. Dünyanın en büyük yıkılmaz denilen devletleri ve imparatorlukları yıkıldı. Dünyanın fethedilemez denilen bütün toprakları fethedildi. Dünyanın batmaz denilen gemileri battı. Hakikat bir gerçek var. Karşımızda bu kadar çok nükleer reaksiyonu kendiniz üretiyorsanız karşınızdaki de üretecektir. Ve günün birinde adaletsiz olan İslam'ın dışındaki bütün vahşi anlayış mutlak surette paylaşımcı bir algoritmayla hareket edecektir. Bu hareket mutlaka Amerika'ya da zarar verecektir. Yani arka planda The Economist'le beraber para babaları şunu söylüyor aslında. Beyler, savaş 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 diyorsunuz ancak bunun mutlak bir karşılığı var. Kimse tek başına sizin yaptıklarınıza devam etmeyecek. Çünkü tarih geçmiş değil, gelecek bilimidir. Biz bundan bir zarar görürüz. Ha o gün de Amerika var olur ama hangi ortamda, nasıl bir minvalde? Çünkü Yahudiler ilginç bir şekilde Çin'deki yatırımlarını arttırıyorlar.
Evet.
Biden ben Çin'le kavga edeceğim diyor. Trump kavga edeceğim diyor. Yahudi Çin'e yatırım yapmaya devam ediyor. Çünkü dünyanın geleceğinde Çin'in, Rusya'nın ehemmiyetini bilen bu adamların dini Siyonizm, Yahudilik de değil. Dolayısıyla bu vahşet paraya tabi ve parayı idare ettiği için günün sonunda Amerika bundan zarar görürse Amerika'ya da sırtını döneceklerini belki de Amerika bir rüyanın içinde olduğu için göremiyor olabilir.
Evet. Yani böyle sanki bu şemsiye bana böyle güven vermeyen bir şey. Hani Amerikalılar güvende değil gibi. Hani bu şemsiye altında olanlar güvende değil.
Şimdi zaten The Economist dergisi
Her an başınıza bir şey gelebilir diye okuyorum ben, bilmiyorum.
gelebilir. Ya şimdi The
Hani profesyonel değilim bu bağlamda.
Economist dergisini çok defalarca anlattık. Tekrar altını çizmekte fayda var. The Economist dergisi Rothschild Hanedanlığı'nın finansörlüğünde yayın yapan bir dergidir. Rothschild Hanedanlığı geçtiğimiz yıllarda Çin'de çok büyük yatırımlar yaptı. Hocam çok güzel ifade etti. Aslında Trump o Çinli firmaya niçin ambargo uyguladı? Çip ürettiği için ambargo uyguladı. Çip ürettiği için. Dedi ki kardeşim çipini benden al, istediğin cihaz üretebilirsin. Türkiye'de İHA ve SİHA'da neden bize o lazer güdümlü radarları vermediler zamanında? Biz İHA ve SİHA'larda kendi çipimizi ürettiğimiz için vermediler. Çünkü çip senden alırsa bütün teknoloji benim kontrolümde. Eğer çipi karşı taraf kendi üretirse ben o teknolojiye müdahale edemem.
The Economist dergisi de burada aslında küresel sermayenin Çin'e doğru kaydığını, burada sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin yıkılacağını sembolize etmiyor. Sizin de çok güzel ifade ettiğiniz gibi halkın güvensizliğini, halkın artık eskisi gibi güvende olmadığını, halkın artık kendi silahlarıyla, bakın Amerika'da şu anda geçtiğimiz günlerde çok ciddi bir suç oranı var. Halkın bireysel silahlanmasından kaynaklı. Sokaklarda insanlar yürüyemez hale geldi belli bölgelerde. Özellikle
Nedense sadece bunlar Türkiye'de yaşanıyormuş gibi lanse edilmesi de insanın canını sıkmıyor mu?
hayır.
Yani sanki Amerika mükemmel.
Yok, toplam insanların nüfusu kadar bireysel silah var şu an Amerika'da.
Evet ve DeSantis geçtiğimiz günlerde, DeSantis vali bireysel silahlanmaya karşı belli bir sınır getirilebileceğini söyledi. Aslında burada sadece Amerika ekonomisi değil, Amerika halkının da bulundukları kendi ülkelerdeki güvensizliğini addediyor.
Hı hı.
Aslında burada sadece Amerika'nın artık hani derler ya gemi su almaya başladı. Buradaki bu yırtıklar da artık Amerika'daki şemsiyenin Amerika'yı korumadığını addediyor.
Hı hı.
Çok basit bir sembol diliyle bunu ifade etmişler.
Peki nükleer sızıntı olursa ne yaparız diye reklam arasında konuşmuştuk ya hocam.
Ya nükleer sızıntı olursa ben şöyle bir geçtiğimiz yıllarda bir makale vardı.
Çok kısa alayım, yavaş yavaş sona doğru geliyorum.
CIA'nin kullanmış olduğu bir yöntem var. Bu dünya geneli kabul edilmiş bir yöntemdir. CIA kendi ajanlarına, bunu açıp CIA'nin gizliliğini kaldırdığı belgelerde görebilirler. Kendi ajanlarına uygulatmış olduğu bir yöntem var. Bu yöntem hangi ajan hangi ülkeye giderse gitsin yanında mutlaka iyot solüsyon götürür.
Hı hı.
Tabi bu iyot solüsyonu tek başına kullanmaz. Kaya tuzuyla birlikte kullanır. Ve geçtiğimiz yıllarda Slovakya Cumhurbaşkanımız söylemişti hocam, yanlış hatırlamıyorsam, iyot tablet stoklayın nükleer sızıntıya karşı. Şu an nükleer bir radyasyon sızıntısında iyotun nükleere karşı çok güzel bir temizleme yöntemi vardır.
Hı hı.
İyot tablet kullanılması veya %5 solüsyonluk lipozom destekli iyot kullanırlarsa böyle bir Allah göstermesin ama akıllarının bir köşesinde bulunsun. Kaya tuzu eritilmiş suyun içerisinde belli bir oranda kaya tuzu eritilecek. Üzerine belli bir kaç damla iyot damlatılacak ve bu su tüketilecek. Bu CIA belgelerinde mevcut.
Vay be. Şu sıradaki felaket kapağını biz her hafta konuşuyoruz zaten. Yani her türlü felaketi orada görebiliyoruz. Öncesinde verilmiş mesajlarla dolu bir kapak. Yani nükleer felaket var, savaşlar var.
Çok basit bir şey söyleyebilir miyim hocam?
Yaşayabileceğimiz her şey, belki yaşamadığımız ne kaldı orada bilmiyorum ama.
Şimdi çok basit bir şey söyleyebilir miyim?
Yani
Geçtiğimiz günlerde Medvedev'in bir açıklaması vardı. Bir ay falan oluyor. 12'ye 2 kala dedi. Dünya dedi ne olduğunu öğrenecek dedi.
evet.
Bakın bunu Medvedev yaptı. Bir önceki Rusya başkanı, devlet başkanı. Aslında burada Dünya küresel çetenin kurgulamış olduğu bir plan var. Bunları biz anlattığımızda komplo teorisi diye bizi yaftalıyorlar. Ama 3-5 yıl sonra da karşılarına geldiğinde ne yapacağız hocam? Cüneyt hocam biz ne yapabiliriz diye sormaya başlıyorlar.
Hı hı.
Ya biz bunda defalarca karşılaştık. Ama burada bakın karamsar bir çocuk.
Evet.
Burada nükleer başlık kullanan aile bireyleri. Burada virüsler.
Yani kedide bile var nükleer başlık.
Buraya sahte bir göktaşı.
Evet.
Sahte. Sahte güneş patlaması aslında. Burası Yellowstone. Altını çizelim.
Evet.
Yellowstone'un işte patladığında yanardağın dünyanın bir felakete doğru sürükleneceği. Burada işte Kur'an'ın yasak ettiği hayvan. Burada elektrik prizi var iki tane. Ve burada yine güneş patlaması var.
Elektrik kesintileri.
Hocam mutlaka üzerine tamamlayacaktır.
Artık ben de sizlerle yayın yapa yapa çözümlemeye başladım.
Ya şimdi bir de burada bakın kuşların düzensiz bir uçuşu var.
<laughs>
Bu şunu ifade ediyor bize. Dünyadaki insanoğlunun kendi bozmuş olduğu elektromanyetik alanlar var. Çünkü kuşlar neye göre yörünge bulur? Allah'ın kendilerine bahşetmiş olduğu ilahi bir radarları vardır. Bir frekans bulucuları vardır.
Hı hı.
Bu frekanslara göre kuşlar yörüngesini bulur. İşte burada kuşların toplu ölümleri, balıkların toplu ölümleri aslında dünyadaki doğal rezonans ve frekansın bozulduğunun işaretidir. Ve insanoğlu bunu bilerek ve isteyerek kendisi yapıyor. E tabi dünyamızın iyilik meleği Elon Musk da 3600 tane uyduyu boşuna göndermedi gökyüzüne.
Evet.
Afrika'da bir insana bir bardak su vermeyen Elon Musk bütün dünya internet verecekmiş.
Eyvallah.
Kesinlikle.